Ehli dünya hep sebeplere baktıklarından dolayı, meseleleri sebepler üstü göremediklerinden dolayı bir şeye sebebiyet veren insanı çok şişirirler, mitleştirirler. Falan yaptı, falan etti, filan planladı, falanın dehası, filanın firaseti derler. Bunlar temelde onların din adına bilmeleri gerekli olan şeyleri bilemediklerinden dolayı. Bir taraftan kural hatası yapıyorlar, diğer taraftan da itikadi olarak hatalara düşüyorlar. Biz meseleye bizce yaklaşacak olursak, evvela meselenin bu yanının bilinmesi lazım. Bu meselelerin arkasında Allah'ın inayeti var her şeyden evvel. Cenab-ı Hak inayetini, tevfikini refik etmese hiç kimse bir şey yapamaz. Siz 1000 sene çabalarsınız, 1000 sene başarılı olursunuz. Bir muhalif rüzgar eser her şeyi harman gibi savurur ve sonra her şey toz duman olur gider. Bir ikinci mesele de Cenab-ı Hak insanların vifak ve ittifakına tevfiki sübhani'de bulunuyorsa, umum bir cemaatin, bütün bir heyetin, umum bir milletin sayine müterettip bir meseleyi bir şahsa mal etmek, falan kurtardı, filan halaskar, falan etti, filan etti demek, bu apaçık milletin hakkını yemek demektir. Allah'a karşı da şirkten başka bir şey değildir. Onun da bir hissesi olabilir orada. Şimdiye kadar dünya ölçüsünde binlerce hizmet eden insan yetişmiş ve Cenab-ı Hak bunlardan halis olanların sahilerini semerelendirmiş. Ama Allah semerelendirmiş ve büyük ölçüde bunlar bir cemaatin o mevzudaki himmetine, himmetlerin belli bir noktaya teksif etmelerine terettüp etmiştir. Bunu şahıslara mal etmek, arz ettiğim gibi bir taraftan şirk, diğer taraftan da milletin hakkını yeme demektir. İşte ehli dünya bir de burada gaflet ediyorlar. Umum bir heyetin, topyekün bir milletin, ehli himmetin, ehli gayretin say ve mesailerine terettüp eden meseleyi belli şahıslara isnat ediyorlar. Evvela hem akide açısından hem realite açısından bu yanlışın tasfiye edilmesi lazım. Biz meseleye öyle yaklaşalım. Diyelim ki Cenab-ı Hak inayet ediyor, murat buyuruyor. Nasıl bazı kimseler bazıları tarafından figüre ediliyor. Mesela anarşi birileri tarafından planlanıyor, sahneye sürülüyor. Böyle bu mevzuda bir kısım stratejiler oluşturuluyor. Ve Türkiye'nin şu anda maruz kaldığı şeylerde büyük ölçüde bu türden bir kısım fitnelere maruz kalmış olmadan başka bir şey değil. Bir kısım planlar yapılmıştı işte. Hayır olabileceği endişesini taşıyorlar. Türkiye'den hayır çıkabileceği, Halihazırdaki durum hayırlara vesile olabileceği, Allahça bazı şeyler meydana gelebileceği endişesiyle içinde küfür duygusu bulunan, nifak duygusu bulunan insanlar bunu bozmak istiyorlar. Tamire karşı, tahriple karşı çıkıyorlar. Şimdi birileri birilerini figüran olarak kullanıyor. Kabul edin, sizler de Cenab-ı Hakk'ın elinde birer enstrümansınız. Çok farklı, birbirinden farklı seslerle adeta Cenab-ı Hak burada çok farklı seslerden memzuç, mümteziç bir ses insanlığa duyuruyor. Evvela bunu kabul etmek lazım. Onun tarafından her şey idare ediliyor. Biz de ve davranışlarımızda onun tasarrufuyla ne yapıyorsak yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu birer figüran olarak kullanıyor. Başta bunun kabul edilmesi lazım ki şirke düşmeyelim. Büyük ölçüde zannediyorum, tahribata karşı da bu bir sütredir. Ve bu hizmetin korunması adına tahribata karşı bir seradır. Allah ille de koruyacaksa bunu, ona yakınlığımızla koruyacaktır. Ona müteveccih olmamızla koruyacaktır. Bu iş kapanıp gitmeyecekse gözlerimiz hep ona açık olmak suretiyle kapanıp gitmeyecektir. Bir kere burada şirke karşı kapılarımızı, pencerelerimizi sonuna kadar kapamak lazım. Şirk ihtimallerine, yani onun taakkulüne, tasavvuruna, tahayyülüne dahi kapının arkasına sürgü üstüne sürgü vurmak suretiyle kapıyı öyle bir kapamalı ki tevhidden başka bir şey kalmamalı. Her şey Allah'a verilmeli. Şurada ben konuşuyor gibiyim. Günahlarımın mani olduğu ölçüde o kusurlar bana ait, o konuşma da onundur. Ona aittir esasen. Bu imkanı o hazırlamıştır. Sizi o yönlendirmiştir. Burayı o getirmiştir. Bu duygularla sizi harekete geçiren odur. Sizi heyecanlandıran odur. Ama zahiren burada neyler var, udlar var, kemanlar var. Birinin dokunmasıyla, birinin üflemesiyle bunlar ses çıkarıyor. Şirkten tevakki için başta meseleye böyle yaklaşmak lazım. Bir ikinci mesele, herkesin hakkını vermek iktiza eder. Bir hayli insan dini mübin İslam'a hizmet ediyor. Hususiyle sizin çizginizde bu işe kilitlenmiş, adanmış, dünya kadar tabirini belki çok kullanıyorum. Yerinde midir, değil midir? Ben şahsen kullanmada bir mahsur görmüyorum. Tenkit görebilir. Dünya kadar insan adeta adanmış, vakfedilmiş bu işe. Koşturup duruyor. Beklentisiz hem de. Herhangi bir şey beklemeden. İleriye matuf. Ben şu kadar zaman hizmet edeyim de ondan sonra bir yerde bir genel müdürlük kaparım. Bir müsteşarlık kaparım. Bir yerde bir vekil olabilirim. Mülahazaları yoktur. O arkadaşların 50 defa nabızlarını tutsanız arz ettiğim konularla alakalı hiçbir şey alamazsınız onlardan. Şimdi bunları görmezlikten gelmemek lazım.
Bu da meselenin bir yanı ayrıca. Herkese hakkını vermek lazım. فَآتِ كُلَّ ذ۪ي hakkın hakkahu. Her hak sahibine hakkını vermek. Vaka bu Efendimiz'den başka bir münasebetle şeref südur olmuştur ama böyle bir noktada kullanmada da mahsur yok. Allah'ın hakkını Allah'a vereceksin. Sana ne kadar hak düşüyorsa şüpheyle, kuşkuyla bana o kadar düşmezdi diyebilirsin. Milletin de hakkını millete vereceksin. Bana şu kadar kalıyor diyeceksin. Şirke hiç meydan vermeyeceksin. Senin konuşman, senin heyecanın, senin samimiyetinle insanlar böyle tırpan yemiş gibi yatsalar yere, sen yine diyeceksin ki ondandır. O meselenin bir yanını, onda birini kendine mal etsen müşrik olursun. Hafifinden müşrik olursun. Onu öyle kabullenen de müşrik olur. O iş gittiği gibi aynı zamanda o güne kadar yaptığı ibadet taatta gider. Yeniden üceddidü imani bi la ilahe illallah demesi, tevhide girmesi lazım. Çok açık ve net konuşuyorum. Bütün müşriklerin sağır kulaklarına, kör gözlerine sokulsun. Allah yapıyor, yaptırtıyor. Konuşturan o, söylettiren o, yapan o. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi de, davranışlarınızı da, fiillerinizi de yaratan Allah'tır. İzzet, azamet ister ki esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Tevhid ve celal ister ki esbab elini çeksin tesiri hakikten. İşte iki cümle içinde söylenen bu sözde her şey mündemiç. Bir de bunu yerli yerine oturtmak lazım. Şimdi bir insan bu meseleleri bilemiyorsa, yani şu tevhid telakkisini hazmedememiş, sindirememiş, kendine mal edememiş de halkın hukukuna riayet mevzunda bu hassasiyeti taşımıyorsa şayet, zannediyorum çok samimi, çok vefalı, çok objektif de olsalar, size karşı çok saygılı da olsalar, aynı terminolojiyi bilmediklerinden dolayı ve kullanamadıklarından dolayı o meseleyi tarihe emanet olmak üzere bir hakkın kompoze edip tarihe emanet edemezler. Onlar biraz kendi dünyalarına göre, kendi düşünce tarzlarına göre. Şimdi insanlar düşünün ki ortaya konan bu türlü efalin arkasında hep insanları görüyorlar. Ve zat-ı uluhiyete hiç bakmıyorlar. Meseleyi sizin şefkatinize, re'fetinize bağlıyorlar. Sizin inceliğinizde arıyorlar. Ufkunuzda, Mevleviliğinizde veya Nevo Mevleviliğinizde arıyorlar. Onların buradaki o inayeti ilahin enginliğini görmeleri çok zor.
Vifak ve ittifakın tevhide, tevfike vesile olmasını görmeleri çok zor. Siz kalplerinizi bir araya getirin, ben de o bir araya gelmiş kalplere şu teveccühte bulunacağım. Esprisini kavramaları çok zor. Bu açıdan onlar kendilerince bu türlü şeylerin her bir yerlerini farklı bir mahmule hamledecekler. Bir mevzu üzerine bina edecekler, bir blokajı oturtacaklar. Ona göre yorumlayacak, ona göre değerlendirecekler. Burada da gördüğünüz gibi tamamen mantıki bir hata var. Evet, başta o eski tasavvuri mantıkçıların dedikleri gibi suğrası kübrası yanlış bu meselenin. Onları doğru olarak ortaya koymadıktan, vaz etmedikten sonra neticeye ulaşamazsınız. İşte bu mülahazayla demiştir ki, yani ille de bu hareketle alakalı birisi bir şey yazacaksa doğrudan doğruya kendini bu işe vakfetmiş, ömrünü bu hareketin içinde geçirmiş. Hakikaten açıktan açığa o inayetleri de görmüş. Cenab-ı Hakk'ın teveccühlerini görmüş. Esbab-ı adiye ile meselenin telif edilemeyeceğine 50 defa şahit olmuş. 50 defa kudret elini görmüş orada. Ve 50 defa şükür manasında o eli öpmüş. Ancak böyle bir insan olacak ki öpülesi eliyle bu mevzunun da gerçek yüzünü aksettirebilsin. Yoksa her şeyi maddede arayanlar, manaya karşı kapalı bulunanlar, hususuyla bu hizmet mevzuunda hani ona da objektif diyeceksek objektif olamazlar. Kendi telakkilerine göre sübjektif mülahazalarını kağıtlara dökecekler, kitaplara dökecekler, konferansa vereceklerdir. Bu da meselenin bir yanı. Bununla beraber bu insanların bir şeyler söylemeleri, takdir etmeleri, tebcilde bulunmaları bütün bütün faydasız mı, yararsız mı? Öyle değil. Yani bir kısım mütemerritler her şeye rağmen siz siz olduğunuz için cennete götürmenizi bile yadırganmalarına karşılık böyle dıştan bazı seslerin bunların sesini bastırması önemli bir şey. Hani onlar o işi tam ifade ederler, edemezler, şu olur, bu olur ayrı bir mesele. Fakat birilerinin ağzıyla bir hususun, bir hakikatin, bir gerçeğin ifade edilmesi eğer bazılarının sesini kesiyorsa ve sizin kuvve-i maneviyenizi takviye ediyorsa bence o da yararlı bir şeydir. Bizler bir dönemde Kur'an-ı Kerim hakkında, Efendimiz hakkında sallallahu aleyhi ve sellem takdirkar sözleri, Carlyle'ın sözünü, Bismarck'ın sözünü, Goethe'nin sözünü hep tekrar edip durmadık mı? Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı üzgünüm ya Muhammed. Huzur-u muhabbetinde kemali ihtiramla eğiliyorum. Her birisinin bu türden sözlerini hep böyle iftiharla söylemedik mi? Üstad Necip Fazıl makamı cennet olsun aleyhi rahmetü ve gufran hazretleri derdi ki bir gün Müslümanlık kalksa batıdan gelse, başlıyor musunuz? O Ruh Dünyası diye bir mecmua çıkıyordu. Orada bir sütun vardı. Hep man kafa bodi diyorum.
Bizdeki bu mankafa bodiler de onu kabul edecekler diyor yani. Bize gelince biz zaten o meselenin semaviliğine meseleyi bağlıyoruz. Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem bir zatın femi güheri nebevisinden südur ettiğinden dolayı ona karşı saygı duyuyoruz. Sahabe-i kiramın uğrunda hırzı can ettiğinden dolayı saygı duyuyoruz. Binlerce müçtehit ve müceddidin uğrunda hırzı can ettiği bir mesele olduğundan dolayı bizim hiç tereddüdümüz yok ki. Evet, biz onları anlayamıyoruz yani. Bunların mantığı nedir acaba? Nasıl bir mantık? Küfür mantığını anlamıyoruz. Küfür mevzunda bizim dünya kadar tereddüdümüz var. Çünkü mantığı bir zemine oturtamıyoruz onu. Ama bazıları öyle akıllarını birilerini ipotek etmişlerse, bir yere yönelmişlerse, mihrapları oysa, kıbleleri oysa bence oradan yükselen sesler çok önemlidir. İster kendi ülkemizdeki kariyer sahibi kimseler, akademisyenler, ister dünyanın değişik yerlerindeki akademisyenler, bunların o mevzudaki mütalaları, biz de bazı mütereddit kimselerin sizi anlamaları, hareketin keyfiyetini anlamaları, en azından üzerine eğilmeleri, anlamaya çalışmaları, eğer bu mevzuda yardımcı oluyorsa onu da takdirle karşılamak lazım. Bu da bir yanı meselenin. Bir diğer yanı, o insanlar şöyle böyle, yani sizin kültür ortamınıza uzak bir yerde neşet etmişler ve çok farklı kültür ortamlarında yetişmişler. Buna rağmen insanlık adına sizin vaat ettiğiniz şeyleri alkışlıyorlarsa bir kadir şinaslık mülahazasıyla onlara karşı da saygılı olmak lazım. İnsanlık adına alkışlıyorlar bunu. Gelecek adına şu kavgacı insanlar, şu nizacı insanlar, şu birbirini kırıp geçiren insanlar, hep böyle her şeyde kaba kuvvetin hakkını arayanlar ve meseleleri kaba kuvvetle izaya getirmeye çalışan insanlar, bunlara karşılık bir de Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, daha başka büyükler gibi, Hazreti Gazzali gibi, Rabbani gibi, Muhyiddin İbn Arabi gibi şefkatle bağırlarını insanlara açmak suretiyle insanlığı yumuşatmaya çalışıyor, uzlaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi siz nerede duruyorsunuz? Hangi düşünceyi temsil ediyorsunuz? İnsanlık adına hangi kıymetlere bağlı ve saygılı bulunuyorsunuz? Bunları her fırsatta ifade edeceksiniz ve bunları takdirle karşılayan insanları da takdirle yad edeceksiniz. Bu bir kadirşinaslık işidir, kadirşinaslık vazifesidir. Bu açıdan da ille de o mesele milimi milimine, bizim kendi tabirimizle mahiyeti nefsül emriyesine uygun vaz edilemese bile, kompoze edilemese bile, ifade edilemese bile, fakat ifade ettiği çok şeyler vardır. İfade ettiği şeylerle bugün günümüzün insanına Mütemerritlerin temerrüdünü kırma adına, münkirlerin sesini kesme adına, şöyle beyne beyne duran insanlar vardır. Hele bakalım, devri risalet penayda da olmuştur. Sahili selamete çıkarlarsa beraber oluruz. Ne olur ne olmaz. Bir ricat olursa bu defa biz de geriye çekiliriz. Havası içinde bulunan insanlar onların da kuvve-i maneviyesini takviye eder. Nazarlarını doğru bir yere tevcihe vesile olur. Böyle çok faydası vardır bu türlü meselelerin. Biz de bu zaviyeden önemli bir şey yapıldığına inanırız. Ama mesele asıl baştaki meseledir. O mevzuda neyi, nasıl, nereye vaz edeceğiz onu çok iyi bilmemiz lazım. Şirke düşmememiz lazım. Kimsenin hakkını yemememiz lazım. Gafiller gibi bir milletin mesaisine terettüp eden semeratı, muvaffakiyeti, başarıyı bir şahsı putlaştırarak o yaptı, o etti dememek lazım. Bu bizim itikadımızın gereğidir.